Öncelikle en acilen yapılması gereken iş, ilk yüzyılın son 20 yılını zehir eden bu millete ve ülkeyi ayrımcılık, ötekileştirme gibi bütün argümanları kullanarak bir cennet ülkede bir cehennem yarattıkları için bu iktidarın bütün izlerinin silineceği bir seçim dönemi geçirip sonra ikinci yüzyıla dönüp daha büyük bir umut, güneşli günler vesaire için çalışmalara başlamak. Önce yapılması gereken en önemli iş bu iktidardan kurtulmaktır. Bunu da zaten bir yıllardır yazıyoruz. <laughs> Sonuç yeni bir şey değil aslında bakarsanız. Türkiye Cumhuriyeti'ni ben hep bir mucize olarak görürüm. Yani ilk anti-emperyalist savaşı veren, Düveli Muazzama denilen o zamanın büyük emperyalist devletlerine ilk tokadı atabilen ve sonunda da bütün mazlum milletlere örnek olacak bir cumhuriyet kuran ve bu cumhuriyette bu ülkenin en değerli insanlarını yetiştiren, aslında bugün iktidarda olanlar bile eğer bu cumhuriyet olmasaydı ne Dolmabahçe'nin kapısından geçebilirlerdi ne de Başbakanlığın kapısına varabilirlerdi. Bu kadar da açık ve nettir bu. Ancak tabii şunu da gözden ırak tutmamak lazım. Cumhuriyet, bu bir yerden alıntıladığım bir şeydir. Cumhuriyet'in öğretmeni imama yenildi diye bir şey yapılmıştı, bir konuşma yapılmıştı. Onu düşündüm üstünde daha sonra. Hatta yazılarımda da bahsettim. O şöyle, o kadar, yani ben şöyle de söylüyorum bunu. Mustafa Sabri'lerin, İskilipli Atıf'ların, Şeyh Said'lerin, efendim Şeyh Rıza'ların ardılları olan, onların torunu, bunlar onların ataları, dedeleri vesaire. Onlardan almış oldukları kin ve nefret bayrağını yükselten bir kafa yapısı var bugün Türkiye'de. O kafa yapısı Cumhuriyete o kadar düşman ki, bakın son hutbede yeri bile olmadı. Hadi Atatürk'ü biliyoruz, onu, yahu Cumhuriyet'ten bahsediliyor. Dün cumartesi değil mi? Cuma günü Türkiye Yüzyılı, yani Türkiye Cumhuriyeti yok. Türkiye Yüzyılı diye bir şey yaptılar. Oradaki konuşmalarda ne kadar özgür bir ülke olacağını Türkiye'nin vaat ettiler. 20 yıl geçmiş arada. 20 yıl sonra bu vaadi bir kere daha yapıyorlar.
O yüzden
Kimseyi tehdit etmeyeceğiz dedikleri saatte sen gözaltına alınıyor.
saatte ben diyor <laughs> ben de gözaltına alınıyorum o sırada. Emin olun, Cumhuriyeti, Atatürk Türkiye'sini savunan herkesin başına her an gelebilecek şeylerden bahsediyoruz. Ve bunlardan en ufak bir yüksünme olduğunu filan zaman şu söylediklerim yüksündüğüm için filan değil. Tam tersi, öfkelendiğim için. Ve bu öfke bizi diri de tutuyor, ayakta tutuyor. Geri adım atmak filan gibi bir şey asla şeyimizde yok. Kitabımızda da yazmaz zaten. Ama biz kendi olağan anayasada yer alan haklarımızı sonuna kadar kullanmaya, yazılarımızı aynen dün, önceki gün, daha önceki sene vesaire nasıl yazıyor idiysek gene yazmaya devam edeceğiz. Kitaplarımızla, konuşmalarımızla devlet kurumlarını, kamu kurumlarını müthiş bir atıllığa, hatta batış noktasına kadar sürükleyen Türkiye'nin varı yoğunu yandaşlarına, yabancılara, Katarlı dostlarına, Suudilere peşkeş çeken. Bunu da şundan kullanıyorum peşkeş çekme lafını. Bunların yaptığı özelleştirme falan değil benim gözümde. Ben bir yurttaşım ve bunları da mesleğim nedeniyle söylemek zorundayım. Bakın, bir varlık fonu yaptılar. Varlık fonu da Türkiye'nin zaten elinde kalmış son şeyleri de oraya yamadılar. Peki ne oldu? Varlık fonuna giren Çaykur'u, Türk Hava Yolları vesaire hepsi girdiklerinden çok daha fakirleşmiş durumdalar. Daha doğrusu bizim bildiğimiz ama cesaret edememekten değil, yazamıyoruz. Yazdıklarımızın çünkü tam şeylerini, belgelerini çıkarıp koyamıyoruz ortaya. Niye koyamıyoruz? Çünkü ticari sır adı altında vesaire adı altında bunlar saklanıyor. 128 milyar nerede diyorsunuz? Dolar yani. Bunun için soruşturmalara uğruyorsunuz. Şöyle kulakları çınlasın. Yılmaz Özdil artık şeye gidip gelmekten, o benden daha da berbat durumda. Adliyelerde sürünmekten <laughs> yazılarını yazamıyor zaman zaman. Bu kriz ortamında geçen gün seyrederken çok yüreğimi yakan bir şey gördüm. Bu sokak röportajları yapıyorlar biliyorsunuz. Bir kadıncağız başı bağlı falan ama yani öyle bağlı olup da çok bunlara yer yansın eden de oldu. İşte bakayım ne diyor dedim. İşte bir kriz var. Evet ya kriz. Kim bunun sorumlusu sizce diyor. CHP dedi. Vallahi dedi. Çocuk da şaşırdı, dedi ki CHP değil ki iktidar olsun dedi. Onlar iktidar olsa kim bilir neler olacaktı, ancak bu kadarla kurtuluyoruz dedi.
Algı, bu algıyı yaratmış olmalarından dolayı onların diliyle söyleyecek olursak takdir etmek lazım adamları. Her iyi şeyi kendileri yapıyorlar. Her kötü şeyde de mağdur da kendileri. Z kuşağının hiçbir şekilde bunlardan başka bir iktidar vesaire tanımadığı bir kırılma noktası geçirdi Türkiye. Zaten şunu biliyorduk, yani tarihin bir noktasında biz karşı devrimcilerle karşılaşacağız. Bu bilinen bir gerçekti. Tarihin ilk Kurtuluş Savaşı'nı verme onurunu taşıyan bir millet bu çukurdan da çıkmayı ben becerecektir diye düşünüyorum. Bu konuda hiçbir kuşkum yok. Özellikle de bu seçimlerde müthiş bir ağır yenilgilerini bekliyorum. Nereden biliyorum onu da söyleyeyim. Bir kere çok geziyorum tabii ben mesleğim nedeniyle. İki, şu benim çok dikkatimi çekiyor. Bakalım Ceyhun ne diyecek buna. Konuşmuyorlar. Ben mesela çok da şey konuşuyorum. Çok mutedil, hiç kızmadan, onları da rencide etmeyeyim diye gayet kibar davranarak bu başları yerde. Konuşmuyorlar. İnsanlara soruyorlar. İşte kime oy verecek? Kararsızları görüyorsunuz. Ben size buradan eminim diyerek söyleyeceğim bunu. O kararsızım diyenlerin çok ama çok büyük bir bölümü nereye vereceğine karar vermiş. Ancak korku denilen bir şey var. Memur olabilir, işçi olabilir, işinden atılabilir vesaire. Öğrenciler bir kere %90 civarında vermeyecek, onu da biliyoruz. Yani Z kuşağı zaten vermeyecek. Ve biliyorsunuz 7-7,5 milyon değil mi? 7,5 milyon yeni seçmen onlar.